Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine birlikteyiz. Piyasalar kötü maalesef. Özellikle bankacılık eşliğinde sert düşüşler yaşıyoruz. Japonya etkisi, İran-İsrail saldırısı, piyasadaki daralmalar, kötü bilançolar derken en sonunda bunun fiyatlara yansıdığını gördük. Geçen haftalarda aslında bundan çok bahsettik. Piyasalardaki fiyat hareketliliğinin aslında gerçeği yansıtmadığını söylüyorduk. Şimdi aslında gerçeğe doğru dönmeye başladı. Yine Mehmet'le birlikteyiz. Mehmet'in soruları olacak. Ben de cevaplamaya çalışacağım. Buyur Mehmetciğim.
Abi selamlar. İnanılmaz bir haftayı geride bırakıyoruz.
Evet.
Geçen hafta endekste çok net bir sat pozisyonunda olduğumuzu söylemiştim. Hafta sonu da Asya'dan gelen bir haber akışıyla birlikte tüm piyasalar çöküş yaşadı. Endeks de tabii ki de buna dahil olmak üzere.
Evet.
Bu haftayı bizim için şöyle genel olarak bir değerlendirir misin?
Şimdi geçen haftadan itibaren neler oldu? Öncelikle birçok devletin Lübnan'daki vatandaşlarına uyarılar yapmalarıyla geçti. Lübnan terk etmeleri, Lübnan'daki kendi büyükelçiliklerin falan boşaltılması, kendi personellerinin boşaltılması, sürekli Amerika ve İngiltere tarafından İran, İsrail'e saldıracak muhabbetinde olması. Biliyorsunuz işte İran'da bir suikast düzenlendi. Bunun üzerine bir beklenti oluştu. İran tehditler savuruyor sürekli ama işte ha bugün ha yarın saldırdı saldıracak derken üzerinden bir hafta geçti. Ve henüz bir saldırı yok. Hizbullah arada füzeler atıyor falan. Tam bunların gölgesinde piyasa giderken Cuma günü zaten, yani bir hafta önceki Cuma günü piyasa biraz satıcılıydı. Ardından hafta sonu saldırı olacak diye bekledik vesaire.
Evet.
Pazartesi günü bir anda Japonya carry trade pozisyonlarının tamamlanmasıyla, yani kapatmaya çalışmakla birlikte, çünkü Japonya Merkez Bankası faiz artırımı yapmıştı. Carry trade pozisyonlarında bir kapanma durumu söz konusu oldu. Bununla birlikte bütün dünyada, yani Japonya piyasası %10 üzerinde düşüşler yaptı. Amerika'da %3, %4'ler, Avrupa'da %2, %3'ler ve biz de bundan nasibimizi aldık. Hatta hafta sonu Bitcoin 48 bin lira kadar geldi. Muazzam bir bütün piyasalarda düşüş oldu. Hatta altın ve gümüşte bile düşüş oldu yani.
Evet.
Ne varsa her şeye satmaya başladılar. Aslında çok yüksek bir faiz de değil. Yani bizim için çok küsurat bir faiz ama dünya için durum böyle değil. Yani o kadar faiz için pozisyonlar kapatmaya, o kadar hengameye gerek var mıydı bilmiyorum. Bir taraftan işte Warren Buffett elindeki hisseleri satıyor. Amerika'da ciddi bir satış yapıyor. Apple hisselerini çıkardı falan gibi dedikodular. Halbuki evet satış yapıyor ama servetin hala 3'te 2'si borsalarda. Yani satış yapar ama elindeki mevcut durum sonuçta her zaman daha fazladır bu tip insanların ya da fonların. Böyle bir panik havası oluştu ve sert düşüş yaşandı.
Şimdi sıkıntı şu. Birçok piyasa tekrar geri döndü aslında. Amerika'da ciddi alımlar geldi. Avrupa'da alımlar geldi. Bitcoin tekrar 60-62 bin seviyelerine geldi. Altında, gümüşte ufak tefek reaksiyonlar oldu. Ama bizim endeksimiz toparlayamadı. Herhalde sorularında bu da vardır. Onu da konuşuruz diye düşünüyorum.
Evet, endeksin güncel görünümüne geçmek istiyorum hemen.
Evet.
Şimdi endekste biz 9000'leri hedef vermiştik, 9000 küsürleri. Oraya doğru gidiyoruz aslında.
Evet.
Dolar bazlı da 307 dolarları vesaire gördük. Hatta daha altına 292 dolarları gördük. Şu an güncelde ne bekliyoruz endekste?
Valla önce endeks niye toparlamıyor biraz ondan bahsedeyim.
Lütfen.
Şimdi bankacılık tarafında bangır bangır bütün her yerden bilançolar kötü gelecek, bilançolarda daralma var denilmesine rağmen piyasa bunu görmek istemedi. Hatta geçen haftalarda bazı fon yöneticilerin YouTube'daki yayınlarında sürekli hala pozitifi pompalıyor olmalarını ben sizlere izah etmeye çalışmıştım. Çünkü fon yöneticileri hiçbir zaman olumsuz görmek istemezler. Ellerinde full mal var, boğaza kadar maldılar ve haliyle hedeflerine gitmesini istiyorlar. Onun için hep olumlu görmek isterler. Ancak şimdi bu düşüşten sonra piyasanın toparlayamamasının sebebi önümüzdeki birkaç bilanço, yani sadece bir bilanço da değil. Yani bu bilanço kötü, önümüzdeki bilanço daha da kötü olacak gibi bir beklenti var. Yani olumsuza giden bir piyasada niye yatırımcılar hisseye girsinler? Aynı zamanda faizler çok yüksek olduğu için kredili işlemlerde de çok alım yok. Böyle olunca da talep gelmiyor. Yani piyasa aslında yukarı doğru belli hisselerin gazıyla gidiyordu. Orada ciddi satış olunca tekrar bu hisseleri tekrar eski yerine getirecek bir alıcı yok. Yani bir baraj seti yıkıldı. Tekrar o sete kadar çıkmaya gücü yok piyasanın.
Evet.
Yani burada yıkılırsa, şimdi bir setimiz daha var. Orada yıkılırsa onun da üstüne çıkmaya gücü var mı yok mu bilmiyoruz. Onun için alıcılar güçlü değil. Buradaki en büyük mevzu bu. Çünkü kimse şu anda meşgul olan bir borsa piyasasında işlem yapmak istemiyor. Herkes garanti paraya doğru koşmaya başlıyor. Yani faizlerin yüksek olması burada alternatif bir araç. Sonuçta garanti bir para var. Ya ben ona kazanç diyemiyorum. Çünkü kazanç olması için artı bir değer katması lazım. Enflasyonun altında bir kazanç getirdiğinden dolayı bu bir kazanç değil aslında. Değer kaybının telafi edilmesi. Ancak sonuçta TL bazında bir getiri midir? Getiridir. Onun için de para faizlere daha fazla gidiyor diye düşünüyorum.
Bu arada tabii yabancının da çıkışı devam ediyor.
Tabii yabancı hiç bırakmadı yani. Yabancı sürekli çıkıyor. Şöyle bir istersen biraz teknik analizden bahsedeyim.
Olur.
Endekse baktığımız zaman arkadaşlar, endeksin son döneminde, son bölgesinde bu 11.000 seviyelerine doğru gitmiştik. İlk bir tepe vardı. Orası sol omuz oluyor. Daha sonra 11.000 üstüne atmıştık. Burası baş kısmı oluyor. Tekrar o 9900'lere geldiğimiz için artık burası net bir şekilde sol omuz baş ve sağ omuza doğru yönelen bir hareket oldu. Yani çok net bir grafikte OBO formasyonu hazırlığı var. Zaten yükselen trend kırıldı. Yükselen trendin kırıldığı yer 10.700. 10.700'ü ısrarla söylemiştik. Çok kritik bir nokta diye. 10.700 kırıldıktan sonra çok sert satış yedik. Yani teknik analiz bazı şeylerin habercisidir genellikle.
Evet.
Yani fiyat orayı kırıyorsa arkasından bir olumsuz gelişme olacaktır. Ya da tam tersine pozitif bir kırılım oluyorsa da arkasından olumlu gelişmeler bekleriz. Burada şimdi 9970-9950 bölgesi yine bizim için önemli boyun desteği diyebileceğimiz destek. Burası kırılırsa 9400'lere kadar, orası kırılırsa 8500-8600 seviyelerine kadar düşüş gelebilir. Zaten RSI'da da baktığımız zaman aslında son tepenin cılız bir tepe olarak kaldığını, o kredi derecelendirme kuruluşlarının not arttırımıyla birlikte aslında final yaptık sanki. RSI'da da çok net bir şekilde negatif uyumsuzluk oluşmuştu. Yani bu düşüşü bekliyorduk ama dediğim gibi bu kadar sert beklemiyorduk. Bu da biraz Japonya'nın etkisiyle birlikte daha sert düşüşe geçtik. Bir de burada endeksin dolar bazlı grafiğine baktığımız zaman aslında bir trend var. Trendin tam zirvesine gelmişiz, oradan dönmüşüz. Bir ara destek vardı. O 10.700 kırılınca buradaki ara destek de kırıldı. Ve burada da 270 dolara kadar hala gevşeme potansiyelimiz bulunuyor. Yani bu destekler de yine kırılabilir. Bunlar kırılmaz destekler değil. Yani durum biraz kötüye doğru gidiyor açıkçası. Bankacılık tarafında hani TSKB'nin pozitif bilançosunu ya da kamu bankalarının birazcık daha pozitif bilançolarını göz ardı edersek, onları saymazsak en iyi bilanço Garanti Bankası'nın. Onun dışındaki bilançolar maalesef çok zayıf gözüküyor.
Hemen bankacılığı açtığın için bankacılıkla ilgili soruma geleyim.
Hı hı.
Bilançolar ya kötü geldi ya da beklendiği kadar iyi gelmedi bankalar tarafında.
Evet.
Şimdi son dönemlerde de bankaların ihtiyaç kredisi faiz oranlarında indirime gittiğini görüyoruz. Bana bile 3 tane farklı çalıştığım bankadan kredi teklifleri geliyor. Şimdi bankalar bilançolarını biraz düzeltmek için ve kredi satmak için faizleri indiriyor mu? Yoksa Merkez Bankası tarafında alınabilecek bir kararı önden sezmiş olabilirler mi?
Ya şimdi şöyle, beklenti enflasyon düşük.
Yani sonuçta yıl sonu enflasyonu %48 olarak belirlendi. Oraya kadar gelir miyiz bilmiyorum ama önümüzdeki yıl yani 2025'teki enflasyon da %28, %30 civarlarında beklenti olarak gözüküyor. Bu şu demek. Sen bugün 24 aylık kredi çektiğin zaman %40 ile bile çeksen krediyi bugün uygun gibi gelebilir. Enflasyonun %60 olduğu bir yerde. Ama 2 yıl sonra o adam kâra geçmiş olacak. Yani faizler enflasyon düşüş paternine girdiğinden dolayı bugün bu adam indirimli bir gibi gözükse bile 2 yıllık 3 yıllık kredilerde aslında banka avantajlı hale geçiyor.
Hı hı.
Ondan dolayı bu fırsatı aslında değerlendirmek istiyorlar. Bunun için kredi musluklarını özellikle bireysel kredilerde açmış olabilirler. Bu gayet normal. Yani tam tersine yükselen faizlerde de ne yapacaktı? Yükselen enflasyonda da kredi vermek istemeyecek. Çünkü bugün 3'ten verse yarın 3,5 olacak. 3,5'tan verse 4 olacak. Yukarı doğru tırmanan bir durumda da kredi vermek istemez. Çünkü her zaman bir ay arayla ciddi bir faiz farkına sebebiyet vermiş olacak. Daha ucuza kredi veriyor olacak. Ama şu anda her verdiği faiz ya da kredi yarına göre aslında daha pahalıya vermiş oluyor.
Anladım. Teşekkür ederim. Kur korumalı mevduatlara dönmek istiyorum.
Hı hı.
Stopajın gelmesiyle birlikte 67.7 milyar TL'lik bir çıkış yaşandı geçtiğimiz aylarda.
Hı hı.
Bu da son 6 ayın en büyük çıkışı oldu. KKM yıl sonunda komple bitecek. Yeni alımlar da kapalı olduğu için.
Hı hı.
Şimdi KKM yatırımcısı buradan faize mi yönelir, borsaya mı yönelir yoksa tekrardan bir dolar talebi mi patlatır? Bu KKM yatırımcısını nasıl değerlendirmemiz gerekir?
Yani bence bunun bir kısmı yine dolara yönelecektir. Çünkü onlar yani zaten bunların bir kısmı zorla KKM'ye getirildi. Yani banka müdürlerinin baskısıyla, taahhütleriyle, belli yatırımcılara verilen sözlerle aslında bu paralar dolardan KKM'ye getirildi. Onun için bu paranın bir kısmı zaten yine mecbur dolara dönecektir. Yani o kişiler kendilerini dolarda huzurlu hissediyorlar. Bir kısmı da bence faize döner. Yani borsaya çok giriş olacağını düşünmüyorum. Çünkü şimdi insanlar borsaya ya da Bitcoin'e ya da işte riskli piyasalara niye girer? Çok para kazandırıyor diye girer. Şimdi para kazandırıyor mu? Yani Ocak ayından beri borsa yatırımcısı olan bir kişi para kazandı mı? Kazanamadı. Yani çok spesifik sektörlerde doğru yerlerde girip doğru yerlerde çıktıysa ayrı. Ama genel itibariyle yatırımcının büyük bir çoğunluğu %60'ı %70'i para kazanamadı. Böyle bir ortamda adam para kazandıramayan bir piyasaya niye girsin? Ondan dolayı ben açıkçası borsaya fazla para gireceğini düşünmüyorum KKM'den. Burada dolar ve faiz en mantıklı seçenek olacaktır. Bir kısmı da belki altına girer.
Teşekkür ediyorum. TÜFE açıklandı bildiğin gibi.
Hı hı.
Yıllık bazda 61.78, aylık 3.23 olarak açıklandı.
Hı hı.
Merkez Bankası da bu yıl sonu enflasyon için %38 olarak belirtti yıl sonu enflasyonunu. Önceki toplantıda da aynısını söylemişti. Yani bir değişim olmadı yıl sonu beklentisinde.
Hı hı.
Ama vatandaş tarafında şöyle bir şey var. Bu enflasyon rakamları çok hissedilmiyor. Daha yukarıda hissediyoruz biz vatandaş olarak.
Evet.
Bu açıklanan rakamları ve yaşadığımız enflasyon rakamlarını nasıl değerlendirirsin?
Ya tabii açıklanan verilere kimse itibar etmiyor açıkçası ama sonuçta kurumlar için baz alınan unsur açıklanan rakamlardır. Yani bizim yaşadığımız, hissettiğimiz enflasyon çok çok daha yukarıda. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama maalesef işte doğru mudur, yanlış mıdır bilmiyorum ama TÜİK'in bu verileri açıklamadan önce almış olduğu fiyat referanslarına baktığımız zaman çok bir gerçekliği yok. Yani 5000 liraya kira, 177 liraya pardon 77 liraya dönerin porsiyonu vesaire vesaire gibi böyle bir sürü enteresan rakamlar var. Yani bizi 3 yıl öncesine götüren <laughs> rakam silsilesi var. Onlar eski Türkiye'nin fiyatlarıydı. Şimdi yeni Türkiye var karşımızda. Çok gerçekçi rakamlar değil. Ancak bunun gerçekçi olup olmamasının bir önemi de yok. Çünkü biz borçlanırken, faiz işte kredi çekerken ya da bir ticaretçi, bir esnaf işini görürken buradaki TÜİK'in açıklamış olduğu enflasyon rakamlarını baz almaya çalışıyor. Ya da bankadan kredi çekerken aynı şekilde. Onun için kredi derecelendirme kuruluşları ya da işte bizim risk primimizi belirleyen kuruluşlar buradaki rakamlara göre bakıyorlar. Evet, düşüş eğilimi var enflasyonda. Ancak TÜİK'in açıkladığı kadar değil tabii ki. Mesela biz bunu otomotiv sektöründe çok net bir şekilde görüyoruz. Konut fiyatlarında biraz zayıf olsa da yine görüyoruz.
Evet.
En azından fiyatların yükselmediğini görüyoruz. Yani önceki gibi çarpı 2 çarpı 3 gibi bir fiyat durumu yok. Hatta araba fiyatlarında yavaş yavaş aşağı gelen durumlar var. Özellikle bu BYD yatırımı gerçekten araba piyasasını, otomobil piyasasını ciddi anlamda sarsacak bir olay. Birçok bayi kendi kar marjlarından vazgeçerek ellerindeki arabayı bir an önce BYD gelmeden satmaya çalışıyor, tüketmeye çalışıyor. Bunların hepsi bir baskı unsuru oluşturuyor tabii ki. Ama gıda, hayvancılık, tekstil gibi ürünlerde çok fazla enflasyonda bir azalma görmüyoruz. Ama dediğim gibi durum şu anda pozitife gidiyor. Şimdi %3, %4 arasında zaten bir enflasyon bekliyorduk. Geçen sene Temmuz ayında %9,5 civarındaydı galiba. Onun için oradan hemen %6'lık bir avantajımız oldu ve totaldeki yıllık enflasyonumuz ciddi anlamda geriledi. Ağustos ayında da benzer şey olacak. Ağustos ayında belki %3'ün de altında bir enflasyon gelecek. Yine %9'un üzerinde geçen seneki enflasyon var. %6 üzerinde de orada yine avantaj olacak. Yani 2 ay içerisinde aynen baz etkisiyle %12, %13 belki %14'lük bir marj oluşacak.
Evet. Baz etkisiyle.
Onun için de Merkez Bankası Hala mevcut hedefini koruyor. Gerçekleşir gerçekleşmez o ayrı bir şey. Hedefi korumasının sebebi gerçekleştirebileceğinden dolayı değil, o hedefe sadık kalacak şekilde bir planlama sunmaya çalışmasından kaynaklanıyor. Gerçekleştirileceğini ben zannetmiyorum ama dediğim gibi önemli olan o plana sadık kalarak işler yapması, ona göre tedbirler alması önemli tabii.
Piyasaya güven veriyor en azından plan dahilinde ilerlemesi.
Aynen öyle. Yani en azından bir planlama var ve iyi kötü meyvesini alıyorlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi son olarak gelecek hafta takip etmemiz gereken önemli bir gelişme var mıdır? Önemli ayrışabilecek sektörler, hisseler. Bu tarz bir tavsiye niteliği olmayan ama bize fayda sağlayabilecek.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Şimdi bankacılık tarafı artık negatif seyre döndü. Hemen biraz bankacılık tarafıyla alakalı bazı grafikleri yorumlayalım. Mesela Akbank grafiğine baktığımda Akbank'ta yükselen tepeler olsa bile son tepe yatay tepeydi. Yani yükselemeyen bir tepe oluşmuştu ve RSI'da negatif uyumsuzluk vardı.
Evet.
Yine Akbank'ta biz ciddi anlamda artık düşüş tehlikesi oluşmaya başladığını konuşmuştuk. Yatay desteği de kırmış durumda. Yani hala daha da aşağıya gidiş eğilimi içerisinde. Çünkü burası artık ikili tepe konumuna geldi ve düşüşün devamlılığı beklenir. Yine mesela İş Bankası'na baktığımız zaman yükselen tepeler vardı ancak negatif uyumsuzluk vardı. Yani yükselen tepeler daha güçlü RSI üretemiyor. Daha güçlü bir hareket üretemiyordu. Bunun da yükselişinin soyut olduğunu ya da bir balon artık oluşmaya başladığını düşünüyorduk ki orada İş Bankası'nın holdingleşme adımının geciktirileceği, şimdilik ertelendiği haberini alınca burada da ciddi bir satış geldi. Hala satışın devam etmesini bekliyoruz. Tabii ara ara tepkiler olabilir, endekste de tepkiler olabilir. Ama asıl yön artık aşağı yön oldu. Mesela Sabancı Holding'e baktığımız zaman yine burada da ikili tepe var ve yatay bir bölge var. Destek henüz kırılmadı ama kırılırsa yine Sabancı Holding'de de düşüşler derinleşebilir. Yine dediğim gibi tepkiler arada olabilir. Yani o tepkilere bir şey demiyorum. Yine Koç Holding'e baktığımız zaman sert düşüşün ardından bir tepki yapmıştı Sabancı Holding'le birlikte. Sabancı Holding'in daha beklentileri güçlüydü. Onun için birazcık daha eski zirvesine kadar gelebildi. Ama Koç Holding o eski zirvesine de gelemedi. Froto'nun daha böyle yakınında bir fiyatlama yaptı ve o da aşağı doğru yıkıldı gidiyor. Şimdi BIST 30 şirketlerinde enflasyon döneminde nasıl Froto, Tüpraş, efendime söyleyeyim Tofaş, ondan sonra yani Koç Holding bazında söylüyorum işte Yapı Kredi Bankası, Türk Traktör, Otokar enflasyondan kaynaklı nasıl rekor karlar yazıyorlarsa şimdi de enflasyonun daralma dönemine giriyoruz. Aynı zamanda yüksek faiz olduğundan dolayı da talepte bir azalma söz konusu. Bu da ne yapacak? Gelecek beklenti bilançoları zayıflatacak. Zayıflattığı zaman bu sefer Koç Holding'in iştirakleri olan bu güçlü şirketlerin zayıflayan bilançoları Koç Holding'in beklentilerini de düşürecek.
Şimdi saydığım şirketler zaten BIST 30'un 3'te 1'i yapıyor neredeyse. Şimdi bu şirketlerdeki zayıflama artı Koç Holding'deki zayıflama zaten endeksin bütün enerjisini sömürüyor.
Evet.
Üstüne bankacılık da şimdi negatif olarak etkilendiğinde Garanti Bankası, İş Bankası, Yapı Kredi Bankası, Akbank, işte Akbank'tan dolayı Sabancı Holding olumsuz etkileniyor vesaire. Ne yapıyor? Aslında endeksin bütün enerjisi maalesef beklentisel olarak negatife doğru yöneliyor. Onun için de yükselişlerin kalıcı olmayacağını, bir yerden düşüş başlayacağını düşünüyorduk. Bu da işte Japonya'ydı, İran durumuydu. Böyle bir etki yapmaya başladı. Şimdi önümüzdeki süreçte tabii risklerimiz yine hala çok güçlü. Çünkü programın sonuna doğru geldikçe daha da sıkılaşacak piyasa. Yani programın son noktası artık nefes alamadığımız nokta olacak. Buraya kadar sıkacaklar. Nasıl FED sıktı sıktı sıktı, piyasa artık yeter, resesyona gireceğiz falan diyor. Bizim piyasa için de aynı şey geçerli. Esnaflar artık bas bas bağıracak, yeter dayanamıyoruz, batıyoruz falan. Bir yerden sonra faiz indirimleri başlayacak ama faiz indirimleri de hızlı olmazsa yine ne olacak? Kredi çekilebilir seviyeye inmediği sürece harıl harıl insanlar kredi çekemeyecek, borçlarını yapılandıramayacak. Onun için sanayi tarafında, üretim tarafında hala problemlerin devam etmesini bekliyoruz. Ama gıda tarafı bu daralmadan çok etkilenen bir şey değil. Çünkü insanlar yemek yiyecek mecbur. Onun için Migros, Bimaş, Şok marketler hala güçlü. Bunun dışında yazılım tarafı özellikle geçen sene çok ciddi prim yapmıştı. Geçen seneden bugüne kadar. Prim yapamayan yazılım firmaları, mesela Logo, Indes çok güzel şirketler. Bunlar yine güçlü kalabilir piyasaya göre. Ya da yarın tekrar İran, İsrail işte bekleniyor. Bir saldırı bekleniyor. Gelmeyen bir türlü saldırı var. Yani sürekli animasyonlarla, fotoğraflarla, videolarla, açıklamalarla, tehditlerle bir şeyler yapıyorlar ama yani işi yapan İsrail.
Videoları olan.
İsrail onlar saldırana kadar her yeri dümdüz edecek. Saçma sapan bir durum var. Şimdi saldırılar olursa yine savunma sanayi ön plana çıkabilir. Orada yeni ihaleler, yeni haberler, yeni gelişmeler beklendiğinden de daha fazla fiyatlanabilir. Yani pozitif ayrışması ihtimali var. Yine faizler düşme paternine girerse, bununla alakalı Cumhurbaşkanı yarın bir gün bir açıklama yapsa, en azından insanları biraz rahatlatma, gazını alma noktasında bu yıl faizleri indirmeye başlayacağız gibi bir söylem yapsa ya da Merkez Bankası Başkanı ya da Mehmet Şimşek, bu sefer yine hemen gayrimenkul inşaat tarafında bir hareketlilik başlayacaktır. Onun için bu üç sektör benim gözümde bu süreçten hani negatif fiyatlamanın içerisine dahil olsa da pozitife hızlı dönebilecek şirketler. Bunun dışlarında Turkcell, Türk Telekom Bu sene ve önümüzdeki sene yine favori hisseler olacak. Çünkü telekomünikasyon tarafında yeni sözleşmelerde hala yüksek fiyatlarla yılı tamamlayacaklar. Hatta önümüzdeki yılda yine daha yüksek fiyatlarla sözleşme yenileyecekler.
Evet.
Onun için Turkcell ve Türk Telekom'un 2025 sonuna kadar yüksek bilanço beklentisi devam ediyor olacak. Her çeyrekte daha da üstüne koyan bilançolar bekliyor olacağız. Ondan dolayı yani baktığımız zaman aslında sektörler bayağı daraldı. Yani hiç enerjilerden bahsetmiyoruz. Ya da hizmet sektöründen hiç bahsetmiyoruz. Önceden turizm diyorduk, havacılık diyorduk, bilmem ne diyorduk falan. Bunlar artık birazcık daha ikinci, üçüncü plana düşmeye başladılar.
Teşekkür ederim. Eklemek istediğin son bir şey varsa onu da alalım. Ardından kapatabiliriz.
Evet, eklemek istediğim şey her hafta aslında benzer şeyler konuşuyoruz. Bu senenin zor olduğunu ve zor da devam edeceğini söylüyoruz.
Evet.
Ama işte borsa böyle bir şey, dinamik bir şey. Yani dün işte 2023'te 2024'le alakalı çok güçlü beklentiler içerisindeyken piyasanın daralması, dış faktörlerin bozulmaya başlaması, Japonya etkisi, İran-İsrail etkisi derken piyasalar çok hızlı bir şekilde bozulabiliyor. Ama 2025'ten umutluyum açıkçası. Hani bu seneyi ben artık kayıp yıl olarak görüyorum. 2021, 2022, 2023 güzel paralar kazanıldı. 2024'te biraz dinleniyor piyasa. Bu süre zarfında 2025'e kadar kredi derecelendirme kuruluşları not arttırmaya devam ederse, faiz indirimiyle birlikte, faiz indirme süreciyle birlikte tekrar borsalara para girmeye başlarsa 2025 gerçekten çok güzel bir yıl olur. Yurt dışındaki fonlar da dahil olur. Böylelikle güzel bir rally havası tekrardan 2025'te yaşanabilir. Ancak şu anda önümüzde kara bulutlar var açıkçası. Yatırımcının sabırlı olması lazım. Özellikle nakitte olan, borsaya yeni para sokmak isteyen kişiler varsa onlar da hemen paralarını sokmasınlar. Aslında bu dönem bol bol şirket inceleme, gelecekle alakalı potansiyelleri inceleme, önümüzdeki süreçte işte dediğim gibi inşaat sektörü olur, gayrimenkul sektörü olur, savunma sanayi sektörleri olur. Faizler inmeye başladığı zaman hangi sektörler canlanır, hangi şirketlerin dinamikleri, beklentileri güçlü bir şekilde devam ediyor. İşte fabrikası açılması beklenen şirket vardır, 2025'te fabrikası açılacaktır. Yatırımları araştırsınlar. Aslında 2024 biraz nadas yılı, araştırma dönemi. Bu sene yapacakları araştırmaların karşılığını 2025'te alacaklardır diye düşünüyorum. Bir yıl böyle kayıp yıllar olabilir arada. Morallerini bozmasınlar. Kendilerine inansınlar. Yani öncelikle kendinize inanın. Bilgi seviyenizi arttırmaya çalışın. Eğitimlere katılın. Bakış açınızı genişletmeye çalışın. Ve 2025'te fark yaratın diyorum.
Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu haftada böylelikle yayınımızı sonlandırıyoruz. Bu yayınları beğeniyorsanız ve faydalı görüyorsanız, özellikle size bir fark oluşturuyorsa, bir bakış açısı yaratıyorsa arkadaşlarınıza, çevrenize paylaşmayı, önermeyi, abone olmayı unutmayın. Yine katıl yayınlarını da bekliyoruz. Katıl yayınlarında bol bol bu muhabbetleri yapıyoruz. Daha da derinleştiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.